Seyhan Tabanoğlu ben.
Merhaba, Başak Yahya ben.
Başak Yahya ofis arkadaşımız bizim. Gayrimenkul işi yaptığımız bir arkadaşımız. Bugün sizlere çok değişik bir şey, değişik bir portföyle geldik. Bir ev tanıtmak istiyoruz. İzmir'in Çeşme ilçesi Alaçatı'da. Alaçatı Port, evet Alaçatı Port'tayız.
Port'tayız. Port'tayız.
Buradaki konutta çok özel şeyler var. Buraya bir teknenizi bağlayabiliyorsunuz. 15 metre olmak kaydıyla. Yani evinizin kapısına bir tekne bağlayabileceğiniz bir noktadayız. Videonun sonuna doğru portla ilgili de size bir görüntü alacağız. Port nerede diyerekten nasıl gelebilirsiniz buraya? Bunları da göstereceğiz. Ama önce konutumuza girmek istiyoruz. Bu konuda da Başak'tan destek alacağız. Hadi konuta girelim.
Girerken şunu ilave etmek istiyorum. Port'ta iki otoparkı olan iki villadan bir tanesine giriş yapıyoruz. Bunun altını çizmek istiyorum. Hadi girelim. Evet, konutumuzun içerisine doğru ilerliyoruz. Girişte bizi geniş bir salon karşılıyor. Mutfakla birlikte ve ilaveten sağda bir odamız mevcut. Bu giriş katlarında çok oda olmaz ama bu bize avantaj sağlıyor. Evet, giriş katındaki odamız çok büyük bir avantaj. Yaşlılar için, evde konaklayan hizmetliler için. Şöyle buyurun, gelin. Buradan direkt bahçeye, havuza ve denize çıkış yapılabiliyor.
Buradan ortak havuza çıkıyorsunuz.
Evet.
Teknenizi oraya bağlayabiliyorsunuz.
Havuz da böyle sonsuzluk havuzu gibi değil mi sanki?
Evet. Sonsuzluk havuzu. Tekne yalnız tek şu önemli bir ayrıntı. Tekne 15 metre olmak zorunda. 16 metrekare, 16 metrekare diyoruz ya, emlakçıyız ya.
Kabul etmiyor.
<laughs> Emlakçılık da var. 16 metre olmuyor çünkü diğer teknenin geçişini kapatıyor.
Geçmemesi lazım.
15 metreden büyük olmayacak tekne. En de 4 metre olabiliyor. Hadi gelin önce bahçeye bakalım biraz.
Yani şu çok güzel bir şey değil mi? Evden çıkıyorsun. Evin 3-4 çıkış kapısı var ya da cam. Havuza girebiliyorsun. Havuzdan sıkılıyorsun, denize girebiliyorsun. Çok güzel bir şey değil mi?
Şunu da söylemek istiyorum ben. Burada bir de sörf alanı burası biliyorsunuz. Port. Sörf alanı da götürürüz sizi. Önce konutu bir gezelim. 100 metre bahçe burada. Bakın.
Şurası çok güzel.
İçini de göstermek istiyoruz. Artık toplanma zamanı geldi. İkinci yağmuru iyice yedikten sonra bu toplanacak. İlk yağmur yedi. Bayağı da büyük zeytinler.
Zeytin ağacının altında da güzel, çok keyifli.
Evet.
İnanılmaz keyifli bir ev. Gerçekten mutlaka herkesin görmesi gerekiyor bu evi.
Burada güneşlenebilirsiniz. Teknenizi bağlayacağınız yere gidelim mi? Hadi oraya gösterelim.
Gösterelim.
Yüzmek, bakın merdiven yapmışlar. Atlayıp çıkabiliyorsunuz buradan. Merdiveni göstereyim. Hatta şanslıysak geçen balıkları da gösterebiliriz. Ben demin gördüm, kefal gördüm burada. Hadi gelin bakın tekneyi nereye bağlayacağınızı gösterelim.
Kaçırdık balıkları. Aa, burada teknenin altına gelmişler. Ne balığı bunlar?
Kefal.
Ha.
Evet, burası aslında bağlanacak yeri. Ama şu yan tarafa da koyuyorlar, ben görüyorum. Karşıdakiler yana koyuyor. Bizim bağlama yerimiz burası.
Bağladığımız yeri gördük. Şimdi biraz evin içine girelim. Çünkü inanılmaz güzel ve ferah bir ev. Haydi gidelim.
Bak kuş yumurtası düşmüş buraya.
Niye?
Görüyor musunuz?
Aa, şurada çok keyifli sohbetler yapılmaz mı? Bir kahve çay içilmez mi?
Harika olur. Kahvaltı edebilirsiniz burada.
Mangal yapmak serbest mi?
Tabii ki canım. Burada mangal yapabilirsiniz.
En sevdiğimiz. Akşamüstü rakısı belki.
Evet, salona girdik.
Burası salonumuz.
Gelin. Çok ferah bir ev. Her taraftan çıkış var. 1, 2, 3 tane çıkış var.
3, 4.
Şurada da var. 4 çıkış var.
Öbür odayla 4.
Evet. Mutfaktan bile çıkış var. Kahvaltı yapabileceğiniz, akşam yemeklerini yiyebileceğiniz bir alan da mevcut burada.
Servisleri için verandaya buradan hızlı bir çıkış yapabiliriz. Şöyle. Alt kattaki banyomuz, tuvaletimiz. Banyonun hemen yanında çamaşır odası. Alt kat oldukça geniş, oldukça ferah. Klimaya bile ihtiyaç yok. Değil mi?
Ya burada evet gerçekten çünkü çok rüzgar alan bir yer.
Çok güzel, hafif hafif böyle güzel bir rüzgar.
Evet, o yüzden burada sörf yapıyorlar ya. Burada herkes sörf yapıyor. Orada göstereceğiz size. Yukarıdan da gösterebilirim. Evden çıktıktan sonra. Hadi ne yapıyoruz şimdi? Diğer odalara çıkalım.
Yukarı çıkalım. Hadi koşalım, koşalım.
Yukarıda 3 tane oda var. Evet, merdivenler gayet geniş.
Evet.
Burada dediğim gibi 3 oda var. Gelin bir tanesine bakalım. Gelin.
Evet, en güzel odaya geldik. İnanılmaz bir manzara. Düşünsenize sabah uyandığınızda karşınızda deniz. Hafif bir esinti var. Tekne varsa tekneniz de gözünüzün önünde olur. Derler ya, malcanın yongasıdır. Değil mi? Bu geniş yatak odasında ilave olarak ebeveyn banyosu ve giyinme odası mevcut. Çok güzel.
Evet, burada geniş bir koridoru var. Bu bile önemli çünkü odalar birbirinden uzak. Hadi buraya geçelim.
Geçelim. İkinci odamıza geldik. Buranın da yine manzarası muhteşem. Şu şekilde göstermeyelim mi? Burada böyle bakarken dertlenir miyim yoksa daha mutlu olurum? Bunun kararını veremedim.
Bence tekneye bakarken çok mutlu olursun.
Değil mi? Yani deniz her zaman bir böyle, gerçi huzur, mutsuzluğu alır yani su.
Alır alır. Bir de burada istersen çok güzel balık tutarsın.
Değil mi?
Düşünsene salondan odaya attın. Balık tutuyorsun.
Ekonomik de.
Evet.
Tabii.
Neye ekonomik tekne var.
<laughs>
Artık onu bence düşünmez insan. Evet, ikinci odanın ebeveyn banyosu olmadığı için ortada bir tane ortak banyo, tuvalet ve lavabo var.
Banyo. Evet, devam ediyoruz. Üçüncü odaya geçiyoruz. Burada hemen karşıda bizi depolama alanı şeklinde de kullanılabilir. Dolap olarak da kullanabilirsiniz. Kıyafetlerimizi dizeriz. Derli toplu bir şekilde odamıza giriş yapıyoruz. Bence manzaraya değer. Küçük de olsa açılan pencere önemli. Pencere nereye açıldığı çok önemli.
Burada klima bile kullanılmaz yazın. Evet, bir de burada arkada ebeveyn banyosu var. Bunu da unutmayalım. Evet, şimdi ben aşağı iniyorum. Siz bir kez daha bir tur atın bence evde. Ondan sonra ne yaparız? Portun olduğu yeri, etrafını gösteririz. Sörf alanına gideriz. Ona göre size daha detaylı görüntüler vermiş oluruz. Hadi ben iniyorum, siz gezin.
Evet, Çeşme Alaçatı Port'a gelirken burada sulak bir alan var. Evet, orada neler var onları göstermek istiyorum size. Birçok kuş türü yaşıyor. Hatta şu dürbünle de geçip bakabiliyorsunuz. Buradan dürbünsüz görebileceğimiz flamingolar var. Benim tanıdığım içlerinden. Alaçatı Port'a gelirken arkamızda kaldı. Şuradan göstermeye çalışıyorum size. Bakın sulak alan da gözüküyor. Buradan deniz bağlantısı var. Burada birçok kuş türü yaşıyor. Hatta görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şurada bir sürü kuş var. Gagaları uzun uzun. Değişik modeller bunlar. Benim tanıdığım bir familya. Kuş familyasından bunları tanımıyorum. Flamingolar gözüküyor. Şurada. Şu Çeşme İzmir otobanı. Evet, Mert de kuşları inceliyor. Nasıl gözüküyor Mert? Gerçekten. Çok isterim size de göstermeyi. Uuu, harika. Hadi biraz daha ilerleyelim. Karşıdan portu göstereyim size. Hadi bakalım. Evet, Port Alaçatı'nın karşıdan görüntüsü aynen bu şekilde. Evet, sörf alanı şurası. Port'un marina olan kısmı şurası. Buradan ta karşıya kadar sana sörf yapıyorlar. Ama bugün rüzgarlı bir hava yok. Herhalde o yüzden sörf yapan göremiyorum. Bir gayrimenkul portföyünün videosunu çektik Alaçatı Port'ta. Teknenizi bağlayabileceğiniz bir alan var. Ve bunun için bir para ödemiyorsunuz teknenizi bağladığınız için. Artık limanlara, yat limanlarına, marinalara tekne bağlamak çok pahalı. Çok güzel görüntü aldığıma inanıyorum. Aslında Alaçatı videom da var. Kanalımda görebilirsiniz. Oradan da Alaçatı videosunu izleyebilirsiniz. Burada da etrafı göstermeye çalıştım. Evet, ne yapmayı unutmuyorsunuz? Kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Tüm zilleri açın. Bildirim zillerini. Beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir dahaki yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.